Evet. Ben Sedat Cezayirlioğlu. Bilmeyenler, tanımayanlar için Erzincan İliç. İzleyin. Türkiye. Ölüm makinalarınızı izleyin. Tüm Türkiye'yi etkileyecek bir proje. 40 tane ölümcül kimyasalı, kanserojen, siyanürlü sülfürik asit lik kimyasalları atmosfere veriyorlar atıp barajı dolmasın diye. Üç tane bilimsel rapor hazırlattırdım. Bu ÇED raporunu göndererek biri İTÜ'den Profesör İsmail Duman Türk Tabipler Birliği'nden üçüncüsü de Türk Toraks Derneği'nden bilimsel raporlara göre göre bu proje bu projenin dünyada ikinci bir örneği yok. İyi dinleyin, akıl tutulması yaşayan insanlar. Üç maymunu oynayanlar. Dünyada ikinci bir örneği yok. Nük kaçak nükleer tesisten daha tehlikeli. Şu anda siyanür ve sülfürik asiti atmosfere veriyor. İzleyin. Ölüm makinesi. Amerikalı Dostlarımızın uğruna muhafazakar olduğunu iddia eden AK Parti, dinci olduğunu iddia eden AK Parti, Allah belanızı vere, her iki dünyada 85 milyonun hakkıyla Allah belanızı vere, İflah olmayasınız, topraklarımızı Amerika'ya satıyorsunuz, ne uğruna, bunun uğruna mı? İzleyin, ey millet! Buranın büyüklüğü, bu atık barajının büyüklüğü şu anki büyüklüğü 66 milyon ton. Siyanürlü sülfürik asitli su barındırıyor. Tabi bu 25 yılda milyarlarca tona çıkacak sülfürik sirkülasyon yaptığı için. İzleyin ey millet. Şu anda bundan 3 tane var. 7 tanesi daha devreye girecek. Yani bu ev operatörlerden 7 10 tane olacak. Bu Atık Barajı'ndan Şu anda bir tane var ikincisinde inşaatına başlarlar bugün yarın Derinliği 1200 1280 metre Derinliği Buyurun Siyanür'ün atmosfere verilişini izleyin Sizi Sizi Canım pahasına durduracağım Canım pahasına Domino etkisi yapacağım yaratacağım durduracağım her canlı bir, bir gün ölümü tadacaktır ben de ölümü tadacağım herkes gibi ama burada dövmünün etkisi yapacağım sizi durduracağım haberiniz olsun AK Parti burada AKP Türkiye'yi Türkiye'nin milli servetini Amerikalı dostlarına gönderiyor Amerikalı şirket %80 Amerikalı %20'si çalık grubu 2010 yılında 1 TL'ye şirket kuruyorlar. İsmi de Lidya Madencilik. Çalık grubunun alt firması. 2019-2020 yılında bilanço yayınlıyor. Ticari Sicil gazetesinde. 1 TL'lik şirket 332 trilyona çıkmış. Vatanı satıyorsunuz. Zehir zıkkım ola verdiğim zamanındaki oylar. Mi İnsanlarımızı dinden soğuttunuz, dinden. Dinden. Sizin gibi dincilerin Allah bin türlü belasını vere. İki dünyada azaptan kurtulmayasınız. Bunun bedelini ödeyeceksiniz.